Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Migros Hemen uygulamasına nasıl kayıt olunur, sipariş nasıl verilir ve kampanyalar nasıl takip edilir bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzdan Apple Store'dan ya da Google Play Store'dan Migros uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Migros diye yazıyoruz ve arama bölümüne basıyoruz. Migros Sanal Market hemen online bölümü gördüğünüz gibi çıkıyor. Uygulamayı indirdiğimiz zaman şöyle ana ekrana ekleniyor arkadaşlar. Ana ekranınıza da eklenmediyse yine telefonunuzun menüsünden ulaşabilirsiniz uygulamaya. Uygulamayı açtığımızda öncelikle üye olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu aşağıda hesabım bölümü varsa alt tarafta oraya bir kere tıkladım. Üye ol ve giriş yap bölümünü seçiyorum. Daha önce Migros'a üyeliğiniz varsa telefonunuz üzerinden buradan direkt giriş yapabilirsiniz. Ben üye ol bölümüne tıkladım. Telefon numaramızı soruyor. Telefon numarasını başında sıfır olmadan giriyorsunuz. Daha sonra hemen alt kısımda e-posta bölümü var. Buradan da e-posta adresimizi gireceğiz ve şuradaki üyelik sözleşmelerinin kutucuklarını işaretleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yandaki tikler işaretli olacak. Bu iki bilgiyi de girdikten sonra üye ol bölümüne tıklayacağız. Telefonumuza bir doğrulama kodu geliyor arkadaşlar mesaj olarak. Buradaki kodu buraya girmemiz gerekiyor. Evet, şu an gelmiş durumda. Doğrula düğmesine bastım. Şu an üyeliğimiz gerçekleşti ve adres bilgisi girmemiz gerekiyor. Teslimat bölgesi tercihim bölümüne bir kere tıkladım. Buradan nasıl getireceğini soruyor. Mağazadan alacağım, adresime gelsin bölümünü seçtim. Buradan adresimizi seçeceğiz arkadaşlar. Adresinizi tek tek seçiyorsunuz buradan arkadaşlar. Teslimat bölgesini seçtik. Tekrar alttaki adreslerin bölümüne geldim. Yeni adres ekleme dedim. Üst adres başlığına ev, iş neyse ona göre yazabilirsiniz. Buraya üst kısma ad, alt kısma soyadınızı yazıyorsunuz. Mahalle bölümünden sonra cadde sokak opsiyonunu buradan seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bina ve daire numarasını yine yazıyorsunuz. Bina ismi varsa ismini ya da daire numarasını, alt kısma da adres tarifi yapabilirsiniz. Özellikle kolay bulunmasını istediğiniz alanlar, belli başlı belirgin alanlar varsa burada yazmakta fayda var. Opsiyonel, isterseniz yazmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra kaydet bölümünü tıklıyoruz gördüğünüz gibi aşağıdaki. Kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra şu an sipariş vereceğimiz alana geleceğiz. Gördüğünüz gibi yukarı bölümde Migros Sanal Market, Migros Hemen ve Migros Ekstra olmak üzere 3 farklı bölüm mevcut bulunduğum alanda. Migros Sanal Market dediği belirli saat aralıklarında teslimat yapan sistem arkadaşlar. Buradan hemen getir gibi getirmiyor. Belli saat aralıkları var. Mesela şurada gösteriyor en yakın teslimat pazartesi 9.30 ile 11.30. Buradan alışveriş yaparsanız pazartesi günü 9.30 ile 11.30 arasında size ulaştırılacak siparişiniz. Hemen onun yanında Migros Hemen var. Burası da aynı Getir gibi arkadaşlar. Aşağıda kategoriler mevcut. Buradan mesela içecek bölümüne tıkladım. Su, maden suyu, gazlı içecek. Bütün kategoriler, alt başlıklar, üst başlıklar mevcut. Şu artı bölümüne tıkladığımda bir adet ekledi. Bir tane daha tıklarsam ikinciyi ekliyor arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Fanta ekledim mesela.
Şu üst kısımdan yine üst başlıkları görebiliriz. Dondurma bölümü var gördüğünüz gibi. Buradan yine artıya basarak ekleme yapabiliyorum. Siparişim tamamlandığı zaman hemen aşağı bölümde gördüğünüz gibi bir sepet işareti var. 3 tane siparişim olduğunu gösteriyor. 3 kalem siparişim olduğunu gösteriyor. 23 lira 80 kuruş olarak gösteriyor arkadaşlar. Üzerine tıkladığım zaman siparişlerimin detayını da görebiliyorum. O sepetin hemen yanında kampanyalar bölümü mevcut. Buraya bir kere tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi özel kampanyalar oluyor. Her güne ayrı hediye bölümü var mesela. Bir kere tıklayalım bunu. Ürünleri göster diyelim. Evet, şurada gördüğünüz gibi bugün özel Algida Big Bold karamelli çikolata sepetinize eklediğiniz anda bedava geliyor alışverişinize özel olarak arkadaşlar. Herhangi bir alt limit üst limit de belirlenmemiş durumda. Sadece sepetinize ekliyorsunuz aldığınız ürünlerin yanında. Bu da bedavaya gelmiş oluyor. Şu an sepet kısmına tekrar gittim. Gördüğünüz gibi Algida Big Bold 6 TL üzerine çizilmiş durumda ve 0 TL olarak gözüküyor. Sepeti onayla diyorum. Adres seçiniz diyor arkadaşlar. Hemen yine buraya geldim. Mevcut konum bölümüne tıkladım. Buradan demin seçmiş olduğumuz adresi seçebilirsiniz ya da yeni adres ekle bölümünden de tekrar adres ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an adresimizi seçtik. Kutucuk siyah olarak işaretli durumda. Tekrar sepetime geldim. Sepeti onayla diyorum. Teslimat süresi 37 dakika civarında gösteriyor. Buradan Migros kartınız varsa ve hediye çekleriniz varsa arkadaşlar şuralara tıklayarak hediye çeklerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Puanlarınızı yine aynı şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ve bunları buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağıya indiğimiz zaman burada artık kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bu kartın sizin adınıza olması gerekmiyor. Herhangi bir kişinin kredi kartıyla da alışveriş yapabilirsiniz. Anneniz, babanız, eşiniz vesaire. Kart üzerindeki ismi bu alana giriyorsunuz arkadaşlar, üst kısma. Kart numarası yine kartın ön yüzünde yazan 16 haneli numaradır. Onu da buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Üzerine tıkladığınız zaman numaratör çıkıyor zaten. Buradan tuşluyorsunuz. Daha sonra ay yıl dediği kartın son kullanma tarihidir. O da ön yüzünde genelde yazar. Bazı kartların arka yüzünde de yazabiliyor. Açılır listeden onları da seçiyorsunuz arkadaşlar. CVV kodu dediği yine kartın arka yüzünde şeridin üzerinde yazan 3 haneli koddur arkadaşlar. Bunu da oradan yazabilirsiniz. Kredi kartı puanı sorgula bölümü var gördüğünüz gibi. Kartınızın puanı varsa özellikle İş Bankası gibi kartlarda buradan kullanıp alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Sipariş notu ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi teslimat ücreti 5.90 olarak gözüküyor. Ancak şu an 0 TL. İlk siparişlerinizde ilk 3 sipariş olması lazım. 0 TL oluyor. Yine arada bir kampanyalar oluyor arkadaşlar. Genelde sipariş ücreti almamaya çalışıyorlar ama bazı durumlarda, yoğun olduğu durumlarda sipariş ücreti yansıyor 5.90. Buna dikkat edelim. Poşet ücreti alınıyor 50 kuruş. Şu ön bilgilendirmenin kutucuklarını işaretliyoruz arkadaşlar ve ödeme yap bölümüne tıkladığımız anda ödememiz gerçekleşiyor ve taahhüt ettikleri zaman da size getiriyorlar arkadaşlar siparişinizi. Gördüğünüz gibi Migros Hemen'e bu şekilde kayıt olabiliyoruz. Siparişimizi bu şekilde oluşturabiliyoruz ve adresimizi de yine bu şekilde anlattığım gibi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Nasıl oluyor?
Ne? Ne?
Nasıl oluyor?
Nasıl? Nasıl?
Nasıl oluyor?
Nerede? Nerede?
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.